Arkadaşlar herkese merhabalar. yirmi beş Kasım Cumartesi gününe iddaa tahminini paylaşmak için sizlerleyim. yirmi beş Kasım Cumartesi gününe dair sizlere üç tane maç çıkardım. Bu maçlardan iddaa tahminini paylaşıp videomu sonlandıracağım. Bir tanesi Trendyol Süper Lig, bir tanesi İspanya La Liga, bir tanesi de İtalya Serie A'dan olmak üzere üç tane maça tahmin çıkardım. Son olarak sizlere Türkiye Galler maçını paylaşmıştım karşılıklı gol var olarak. Salı gününe bir daha tahmin vermiştim. Milli takımımız bir bir kaldı maçta, deplasman maçında lider olarak gruptan çıkmıştı. Ve o gün biz de kazanmıştık. Hafta içinden daha fazla güvendiğim maç yoktu. Bu sebepten dolayı hafta sonunu bekledim. Bülten genişlediği için ve ligler geriye döndüğü için sizlere tahminlerimi vermek istiyorum. Gaziantep Futbol Kulübü M K Ankaragücü maçı saat on altıda başlayacak. Gaziantep Futbol Kulübü'ne Şumudica geldikten sonra özellikle iç sahada çok iyi toparlanma sağladı ve son üç maçında kazanaraktan on beş puanla on birinci sırada yer alıyor. Ankaragücü de inişli çıkışlı grafiğine devam ediyor. Genelde maçlar gollü geçiyor arkadaşlar. İki takımın da. Geçtiğimiz senelerde oynadıkları maçlar aralarında kısır geçse de diğer takımlara karşı oynanan maçlar hep gollü geçti. Özellikle Ankaragücü'nün deplasman Başakşehir maçı üç üç, Antalyaspor'a dört sıfır kaybetmesi, Gençler Birliği'ni iki sıfır yenmesi gibi. Gaziantep Futbol Kulübü Alanya'yı üç sıfır yenmişti. Rizespor'u iki sıfır yenmişti. Yani özellikle iç sahada daha iyi oynadığını görebiliyoruz. Bu maçtaki tahminimize gelecek olursak Gaziantep Futbol Kulübü'nün iç sahada kazanmaya yakın olduğunu düşünüyorum. Fakat riskli bir tahmin olduğunu görüyorum. Ben e, maçın gollü geçmesini bekliyorum. Tek maça göre oynanması ve oranı da gayet güzel. Ben, ben bu maçta karşılıklı gol var tahminlerini biliyorum. Ve bir elli sekiz orandan karşılıklı gol var olabileceğini düşünüyorum dostlar. Tek maça göre güzel bir oranı var. Karşılıklı gol var oynayabilirsiniz.
İkinci maçımız Rayo Vallecano Barcelona maçı. Yine saat on altıda başlayacak La Liga on dördüncü hafta mücadelesi. Barcelona iyi başlamıştı. Bir ara tökezledi. Şu an itibariyle otuz puanla üçüncü sırada. Bu ligin mutlak favorilerinden bir tanesi. Real Madrid ile birlikte şampiyonluğa oynayan ve Real Madrid'de iki puan gerisinde olan Barcelona Vallecano deplasmanına gidiyor. Vallecano da bu sezon iyi bir performans gösteriyor. on sekiz puanla onuncu sırada. Barcelona'da eksikler var ama kadro olarak çok daha iyi bir kadroya sahip olduğunu söylemek istiyorum. Joao Felix'i kadroya dahil ettikten sonra Barcelona'nın kadrosu güçlendi. Lewandowski, İlkay Gündoğdu, Doğan, Pedri. Bu isimler çok önemli isimler. Çok laf uzatmak istemiyorum. Ben Barcelona'nın kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. bir kırk beş oran açılmış. Barcelona Rayo Vallecano'yu çok rahat yeneceğini düşünüyorum. bir kırk beşten maç sonucu iki oynayabilirsiniz. Evet, günün son karşılaşması İtalya Serie A'nın derbi mücadelesi Atalanta Napoli maçı. Napoli geçtiğimiz sezonun şampiyon takımı bu sezon kötü başladı. yirmi bir puanı var. Liderle on puanlık bir fark açıldı. Artık Napoli'nin ilk dörtte tamamlayarak Şampiyonlar Ligi'ne gitme hedefi var. Şampiyonluk hedefinden biraz uzak kaldığını söyleyebilirim. Atalanta da aynı şekilde ilk dörde girip Şampiyonlar Ligi'ne gitmek isteyen diğer bir ekip. Aralarında oynanan maçlar hep gollü geçmiş arkadaşlar. Ve genel itibariyle hep karşılıklı goller olmuş. iki buçuk üstü olmuş. Napoli'nin deplasmandaki son dört maçını kazandığını görürken Atalanta'nın iç saha performansında Inter haricinde çok iyi oynadığını ve maçları kazandığını görebiliyoruz. Gollü bir maç bizleri bekliyor. Derbi mücadeleleri çok güzel geçer zaten. Oran olarak da gördüğünüz gibi iki otuz iki, iki otuz açılmış. Çok yakın oranlar ve kadrolar da birbirine çok yakın. Ben bu karşılaşmanın da karşılıklı gol var olabileceğini düşünüyorum. bir kırk dört oran açılmış. Eğer kombin yapmak isteyen varsa Barcelona maçıyla bu maçı kombinleyebilir. Gaziantep Futbol Kulübü Ankaragücü maçını tek maç olarak oynayabilir. Ama tek tek de oynayabilirsiniz tüm maçlara. Videomuza beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Yarın katılda paylaşım olacak.